Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Başak. Bugün kanalımda yepyeni bir mod inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün hep beraber Sims'te süpermarket kuruyoruz. Bu marketi kurmamız için iki ayrı mod indirmemiz gerekiyor. Daha doğrusu birisini indirsek oluyor ama ikisi de birbiriyle bağlantılı olduğu için ben size ikisini de indirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ben öyle yaptım. Şimdi ilk olarak ilk modumu açıklayacağım. Bu modda gördüğünüz gibi market iniyor. Bu sayfayı çeviriyorum hemen. Greenfield bakkalı falan filan. İşte satış yapabileceğimiz normalde mesela Sims'te dükkan açabildiğimiz gibi burada süpermarket açıyoruz aynı mantıkla. Evet, diyor ki işte bu lottaki içeriklerin yani cipslerin vesaire görünür olması için size bahsettiğim ikinci modunda indirilmiş olması gerekiyor. Onu da birazdan size anlatacağım. Ayrıyeten bu lotta kullanılan iki tane şey var. Bir tane soğuk içecekler otomatı var. Bir de işte bakkal gibi bir şey var. Şimdi bir şu makine, tam olarak açıklayamadım. Bir de şu soğuk dolaplar. Onları ayrıyeten indirmeniz gerekiyor. Bu linkte gördüğünüz gibi açıklamada aşağıda mevcut. Onları da indireceksiniz. Ayrıyeten bunu da indirebilirsiniz. Öneriyorum diyor. Ben indirmedim. Siz de indirmeyebilirsiniz. Bu modu kullanabilmek için Get to Work, City Living, Get Together, Dine Out olması gerekiyor. Bu modla beraber bir tane hazır market de iniyor. Market de kullanabilirsiniz. Şuradaki araziye kurmuşlar hatta. Ama ben şuradaki araziye kurmayı düşünüyorum. Sağ olsun Discord kanalımda bir tane arkadaşım var, Zehra diye. O bana çok yardımcı oldu bu modu anlayabilmem için. Onun yaptığı marketi size göstereceğim. Diğerini de gösteririm ama diğerinde, yani birisini gösteririm, diğerinde satış yaparız. Evet, çok güzel anlattım. Gördüğünüz gibi işte böyle raflar geliyor. Onun dışında bu az önce bahsettiğim dolaplar. Burada da raflar var. Onun dışında işte şöyle şeyler var. Şu cam pencere şeyi çalışmıyor. Hani camlar için mod geldi ya, büyük ihtimal ondan sonra bozuldu. O yüzden böyle. Onun dışında başka işte bunların hepsi teker teker geliyor. Hepsini teker teker siz okursunuz. Ekmek standı, masa, sonra işte balıklar için özel bölüm. Sonra meyve, sebze falan. Ve hani size çiftçi modunda da bahsettiğim tohumları da burada kullanıp satabilirsiniz. O modla da uyumlu bir modmuş bu aynı zamanda. Pasta, kek koyma fanusu, fanus mudur bilmiyorum. Ondan sonra işte kamyon, çiçekçilik için güzel ögeler, sonra market çalışanlarına koyabileceğiniz ögeler falan filan. Nasıl kurulacağını size burada anlatıyor. Şimdi aşağıda indirimlerden size göstereyim. Bu ilk gözüken şey marketin tray dosyası. Onu indirip tray dosyaları kısmına atmanız gerekiyor. Bu da içinde kullanılan custom contentleri gösteriyor. Şu birleşmiş hali, bu ayrı hali. Ben bunu indirdim çünkü eğer silmek istediğiniz bir CC olursa buradan daha kolay silebilirsiniz diye. Yani bu mod bu şekilde. Şimdi ikinci modda göstermeye başlayacağım. Evet, şimdi ikinci modumuza geçiyoruz. Bu modda da birkaç özellik var. İşte mesela bilgisayarımızdan ya da telefonumuzdan market alışverişine abone olabiliyoruz. Bu şekilde haftalık bize işte et istiyorsak et, sebze istiyorsak sebze, meyve istiyorsak meyve getiriyorlar. Aynı zamanda simin üstüne tıkladığınızda da direkt markete gitme seçeneği çıkıyor.
Onun dışında işte marketlerin açık olduğu günler gitmen gerekiyor. Zaten market hem pazartesiden pazara kadar açık. Her zaman açık mı açık olmadığını görmedim. Sonra böyle küçük malzemeler geliyor. İşte çaylar, onun dışında kavanozlar, konserveler, kolalar falan hepsi geliyor. Yayın tariflerinde revizyonlar yapmışlar. İşte malzemelerini falan değiştirmişler. Onun dışında yeni kitaplar, tatlar geliyor. Ben bu kitapları okuduğumda yeni tarifleri göremedim. Belki ben bulamamışımdır. İnek bitkisinden süt sağabiliyorsunuz. Özel menüler var, özel tarifler var. İşte burada da az önce bahsettiğim tohumlarla uyumlu olduğunu gösteriyor. Çiftçi modundaki ve bu şekilde. Oyunda bu modu daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Hep beraber oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Karşınızda ben varım. <laughs> Hiç benzemiyorum galiba şu an bakınca. Her neyse. Şimdi gördüğünüz gibi ben bir tane dükkan satın aldım. Oraya da o modla gelen marketi kurdum. Şimdi hep beraber oraya uçuyoruz. Evet arkadaşlar, şu an marketimize geldik. Gördüğünüz gibi kapalı durumda. İlk olarak işte size komple göstereyim marketin görünüşünü. Şöyle bayağı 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 büyük bir lot. Ya bu kadar gerek var mı diye sorsanız gerek yok bence. Çünkü gördüğünüz gibi böyle üst katta satış alakası olmayan, inandırıcılık olsun diye işte yemekhane gibi ve çalışma odası gibi yerler yapmışlar. Ama bunlar olmasa da olur. Şimdi alt kata iniyoruz. Burada bir meyve sebze reyonu var. Mesela şunlar satılık değil. Tıklayınca set for sale diyorsunuz ve satılık oluyor. Onun dışında burada mesela hepsi satılık olduğu için set for no sale yazıyor. Biraz teker teker hepsini satılık diye işaretlemeniz gerekiyor. Yorucu. Ama modu göreceksiniz. Gerçekten tatlı bir mod. Mesela burada cips şeyi var, reyonu var. Tıklıyoruz. Cips satın alabiliyoruz. Burada un var. Burada şeker var. Onun dışında bu ne anlamadım. Sonra burada ballar var. Ballar satılık olmuyormuş. Ama burada mesela şey varmış. Reçel. Onu böyle satılık yapabiliyoruz. Burada da reçeller var. Hepsi satılık olarak gözüküyor. Olmayanları teker teker tıklayıp satılık yapmanız gerekiyor. Onun dışında burada bir mısır, patlamış mısır var. Bu ne? Noodle gibi. O var. İşte bunları set for sale diyoruz mesela. Set for sale diyoruz. Her neyse. Teker teker tıklıyoruz. Bayağı fazla obje var. Mesela burada bakıyoruz, kahve var. Burada kolalar var. Burada işte diğer içecekler, gazlı içecekler. Onun dışında buraya geçersek burada işte şeyler var. Böyle de soğuk dolaplar var. Bunların içini doldurmuş. Bunları tıkladığımızda direkt böyle bir seçenek çıkıyor. Buna tıklıyoruz ve mesela diyoruz ki işte balık almak istiyorum. Tıklıyor sonra. Sen gel buraya ben şey yapana kadar. Mesela burada soğutucu dolaplar var. Bunları teker teker koymuş. Burada ekmek gibi şeyler var. Mesela burada düşünüyor ve burada bir sürü balık var gördüğünüz gibi. Bunları alabiliyor parayla. Onun dışında başka neler var? İşte böyle. Size bahsetmiştim, şuradaki cam modu bozuk. Ama mesela buradaki cipsten de cips alabiliyoruz. Burada mesela kahve şeyi var. Buradan içecek diyoruz. Buradan alabiliyoruz. Hani aynı zamanda kafe gibi de yapmış. Mesela burada oturma yeri falan var ya, kafeterya gibi.
Sonra burada ekmekler var. Set for sale diyorum mesela, ekmek satılık değilmiş. Böyle yapıyoruz. Yani bu büyük bir market. Bayağı büyük bir market. Benim Discord'daki arkadaşımın yaptığı küçük markette size satış olayını göstereceğim. Mesela burada da tohum falan alabiliyorsunuz. Yani her yerde alabileceğiniz bir sürü şey var. Mesela burada da tohumlar var. Tıklıyorsunuz, alıyorsunuz. Mesela ben bunu da demek için almıştım. Restock item diyoruz. Ama şöyle bir şey var. Eğer bu modu kullanmak istiyorsanız hanenizde olmayan, evrende kullanmadığınız bir sime market aldırın. Sonra çıkın. Bu şekilde müşteri olarak da buraya gelebilirsiniz. Şimdi ben yeni bir tane alacağım. Nasıl olduğunu göstereceğim aynı zamanda size. Mesela dükkan alıyorum diyorum. Yüklenme ekranı geliyor. Evet, Magnolia'dan alıyorum. Magnolia dedim ya burayı da. Tabii burayı alıyorum. Daha önce de ben yapmıştım. Bozulmuş zaten. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şu an buranın hiç parası yok. Biz buraya para aktaralım. Tamam. Şimdi buraya o bahsettiğim marketi indireceğim. Evet, şöyle göstereyim. Bu da başka küçük bir market, kasmasın diye size bununla göstermeye karar verdim. Şimdi gördüğünüz gibi burada her şey dizili. Mesela bu set for sale dememiz gerekiyor bunlara teker teker. Zaten bazılarına demişti Zehra. Her neyse. Mesela bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hepsinin önündekileri yapayım hızlı bir şekilde. Evet, ben şu an marketteki çoğu şeyi satılık yaptım. Ama eğer hani biz marketin sahibi olduğumuz için bizim buraya gelmemiz pek inandırıcı olmayacaktır. O yüzden ben evrendeki herhangi bir ailenin yerine geçip şimdi bu marketi ziyarete geleceğim. Evet, bu paketi incelemek için evrende kim olabilirim diye düşünürken Bob Pancake olmaya karar verdim. Zaten biliyorsunuz Bob aşçılığı seviyor. Hatta Inspiration da onunla ilgili. İlk olarak sizin evde kitaplık yok mu? Niye sizin evde kitaplık yok? Var. Kitabımıza tıklıyoruz mesela arkadaşlar. Burada yemek kitapları satın alma diye bir seçenek var. Hemen oraya koş ve bize göster Bob. Mesela burada Batı tarifleri, kafeterya tarifleri, kültürel tarifler ve vesaire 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 bir sürü tarifler var. Şimdi hepsini alalım. Şimdi bunları oku. Oku bakayım. Evet, işte okuyorsun. Yeni tarifler öğreniyor falan filan. Bakın burada ne yazıyor? İşi de varmış. İşi falan gitmeyeceksin. İşte San Maschino hakkında yeni tarifler öğrendim falan filan. Onun dışında mesela buraya tıklıyoruz. Bakın burada işte alışveriş servisi var. Vejetaryen şeyine abone olmak istiyorum de git. Şimdi vejetaryen yemekleriyle ilgili bir abonelik alıyorum. Mesela şöyle bir servis olacak diyor. Her gün ya da bir gün sonra mail kutumuza o yemeklerle ilgili malzemeler gelecek bize aynı şekilde. Hani market aboneliği gibi bir şey. Onun dışında mesela buraya tıklıyoruz. Yemekler var. Mesela buraya tıklıyorsun. Barbekülü cips söyleyebiliyorsun. Onun dışında söyleyebiliyorsun değil de para verince buzdolabında oluyor. Onun dışında mesela yetişkin içkileri diyorsun. Burada bir bira çıkıyor. Ondan sonra buraya tıklıyoruz mesela. Reçel diyoruz ama elmamız yok. O yüzden reçeli yapamıyoruz. Gidip elma almamız gerekiyor marketten. Onun dışında başka. Mesela burada içecekler var. Hepsini sıfır yetenek gerektiği için görebiliyoruz. Neyse oradan cipsini al, onu gösterelim. Sonra seninle beraber markete gidelim. Başka burada evde göstereceğim bir şey kalmadı sanırım. Bir de üstüne tıklayınca mesela burada diyoruz ki go shopping. O gösterdiğim büyük markete gitme şeyleri var. Bunlar da var. Bunlar ne? Bunları bilmiyorum. Bunlarla mı gitsek? Tamam, The Farmers Market'e git bakalım.
Tam cips yiyor işte arkadaşlar. Gördünüz. Cips tutuyor, yiyor. Bob cips yiyor. Tamam. Şimdi bunları boş ver. Sonra bira da içecek. Aynen, daha bira da içiriyorum ben çünkü çocuğuma. Biranı, cipsin yanında bira, aferin. İçecek de alabiliyor böyle işte, gördünüz arkadaşlar. Tamam, şimdi bırak. Bakalım Farmer Market'e gidelim. O nasıl bir yermiş? Ona hiç gitmemiştim. Gidiyoruz. Bob yollarda. Haydi bakalım. Ha, gidiyor böyle geliyor. Gitti, ne oldu şimdi? Ha, bu biraz şeymiş. Sıkıcı. Neyse, ben gerçek markete götüreceğim seni. Gittin geldin, ne aldın? Heh, mesela gidiyor bunları alabilirsin diye bize direkt gösterebiliyormuş. Anladım. Bir sürü de şey var. Custom content olduğu için mesela bunlar normalde yoktu. Her şeyi satın alabiliyorsun gördüğünüz gibi. Her neyse, şimdi biz kendi marketime gidelim. İki tane markette benim gerçi, ben biraz oyunda kendim şey yaptım. Aynı zamanda buradan da abone olabiliyorsunuz ya da sipariş verebiliyorsunuz. Mesela içecek istiyorum de arıyorsun. Hani sanki Getir'den sipariş veriyormuş gibi. Getir bile aldım sanki. Mesela her şey var burada da. Gördüğünüz gibi farklı içecekler, farklı şeyler. Hatta bu içecekleri çiftçi modundaki içki yapma makinesinde de yapabiliyorduk. Böyle. Şimdi biz hep beraber, hep beraber değil, sadece ikimiz, Bob'la ben, ikimiz derken markete gidiyoruz. Bob'la. Eliza evde kalsın, o dinlensin. Biz de markete gidiyoruz. Eliza mı Eliza mı sizce? Her neyse. Şimdi Magnolia. Magnolia diyorum ben buraya. Heh, süpermarket sahibi de ben. Buraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, market sahibi ben burada duruyorum ve markete geldik. Şimdi mesela ben burada bazı şeyleri satın alabilir yapmıştım. Çok hızlı konuştum. Mesela diyoruz ki bunu satın al. Koş Bob. Evet, Bob markette dolaşıyor. Bob markette dolaşıyor. Ve bir peynir aldı. Mutluyuz peynir aldığımız için. Şimdi mesela peyniri ye. Mesela böyle peynir var ya, önce bunu kesiyorsun tabii. Kes. Kesti. 6 dilim çıktı. Ops. Şimdi ye bakalım. Peynir, hayali bir peynir yiyoruz şu an. Halüsinasyon görüyor ve peynirini yedi. Afiyet olsun. Onun dışında buraya gelelim mesela. Bunlar neymiş? Et. Et aldık. Mesela geliyoruz, et aldık. Önce fiyatlara bakıyor ne kadar et diye. Sonra almaya karar verdi. Fiyatlara bakmaya devam ediyoruz. Al artık, cimriliğe gerek yok. İşte peynir yediği için ona özel mod da geldi. Şimdi mesela bunu da açıyoruz. Ve açtı, 4 dilim et çıktı. Etleri diyebiliyoruz. Kırmızı et. Ye bakalım. Her şeyi de bu adama yediriyormuşum teker teker. Onun dışında mesela burada işte çeşitli malzemeler var. Bunları satın alabiliyoruz. Hepsini teker teker, içecekler var. Bu içecek değil galiba. Her neyse, başka bir şey. Biz etimizi yerken hayali etimizi yiyoruz. Bu biraz kötü. Etin tadı kötüymüş. Tabii çiğ et de yenmez yani. Bob'un salaklığım bence de. Mesela burada da bir şey daha aldık ve açtık. İçinde ne var? Bu ne bilmiyorum. Yiyemiyordu zaten. Her neyse. Onun dışında işte hepsini teker teker alabiliyoruz bu şekilde. Mesela buraya gelip buradan cips alabiliyoruz. Mesela gel cips almak iste. Mesela burada klasik bir tane Lay's alalım gibi. Sadece bir tane alabiliyoruz. Biraz değişik. Onun dışında burada işte sebzeler, meyveler var. Bunları alıp yiyebiliyoruz. Burada ekmek var. Sonra burada otomatlar var vesaire. Mesela bunu alınca ne oluyormuş? Ne işe yarıyormuş? Ona da bakalım.
Gel al. Evet, aldık mesela. Bunu da açıyoruz. Bunun içinden de doz ne çıktı? Ha, çok güzel. Bakın mesela bu direkt şeymiş. İşte tatlı yapma malzemeleri çıkıyor içinden. Mesela bal, yumurta. Mesela göstereyim şuraya. Mesela bal. Onun dışında yumurta, yağ, şeker, un, sonra kabartma tozu gibi bir şey ya da soda gibi. İşte bunların hepsi çıkıyor. Bayağı güzelmiş bu paketler. Onun dışında burada bir paket daha var. Mesela bunu da açalım. Bundan ne çıkacak? Bu çay zamanıymış. Mesela bunu da açalım. Evet, mesela bunu da açtık. Bunun içinde de bir sürü çay var. Mesela bu ne çaymış? Limonlu, ballı, ginger neydi? Zencefil miydi? Ya da uyduruyor muyum şu an? Ballı çay var. Mesela aç onun paketini. Ballı çayın paketini aç. Bir sürü çay çeşitleri var. Mesela mate var. Onun dışında bu ne bilmiyorum. Yeşil çay var. Hadi aç bakalım paketini, onu da bakalım. Şurada gözüken çaylar var ya, küçük çaylar mesela hani. Bu yeşil çay falan. Onların paket haliymiş. Bu paketler bayağı güzel. Evet, bu çayların içinden de böyle küçük sallama çaylar çıkıyor. Bunlar kullanılabilir değil sanırım. Evet arkadaşlar, sizlerle elimden geldiğince market modunu incelemeye çalıştım. Umarım bu modu beğenmişsinizdir. Ben oyuna bu şekilde gerçekçilik katan modları çok seviyorum. Ve aynı zamanda marketten aldığımız ürünleri yemek yaparken kullanabiliyor olmamız çok güzel. Mesela bir yemek için balık ve bal falan gerekiyor. Buraya gelip onları alıp ondan sonra eve gidip yemeği yapmak daha hoş olur bence. Sonuçta normalde de markete gidiyoruz, malzeme alıyoruz ve öyle yemekleri yapıyoruz diye düşünüyorum. Ben bu modu çok sevdim. Umarım size güzel aktarabilmişimdir. Yani modunla ilgili inceleyecek çok fazla şey var. İkinci mod eklediğimizde evden sipariş, yemeklerin tarifleri falan filan video çok uzayacağı için onları katmak istemedim. Siz kurcalayarak öğrenirsiniz. Ben de aynı şekilde sizin gibi kurcalayarak öğreniyorum. Sonuçta hepsini tam olarak anlayamıyorum bir şey bir kere de. Yemek kitaplarını okuyunca öğrenilen tariflerin nerede olduğunu tam olarak bulamadım. Eğer bulursam ya da daha kapsamlı bir şey olduğunu fark edersem onunla ilgili videoda çekebilirim isterseniz. Bugünlük benden bu kadar. Ben bu modu çok sevdim söylediğim gibi. Oyuna gerçekçilik katan her şeyi çok seviyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Sizleri kanalımın Discord, Instagram ve Tumblr hesaplarında da bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.